Herkese müthiş bir sabahtan selamlar sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün çöldeyiz. <laughs> Ee, The Long Drive oynayacağız bugün arkadaşlar sizlerle beraber. Ee, aracımızı birazdan alacağız ve hani böyle uçsuz bucaksız yerlere doğru gitmeye başlayacağız abi. Amaç hani hayatta kalmak, e, fakat hayatta kalırken e, en önemli şey aracın suyu, yağı ve su- şey arkadaşlar, e, mazotu, gazı, benzini, artık hangi aracı aldıysanız ona göre. Şimdi ben bunu açayım hemen biraz, e, şurada yakıt var, yakıtı doldurayım abi. Sonra yola çıkalım. Yakıt bu muydu lan? Bu. Ee, dizelle çalışan falan da var arkadaşlar. Farklı farklı araçlar olduğu için gerçek hayattaki gibi farklı farklı şeylerle çalışıyor. Bir saniye lan. İçiyoruz oğlum şu anda. Hala içiyor. Ha şurada. <laughs> iki nokta iki. Başka da bir yerde mazot var mı yok mu bilmiyorum. Şu arka taraflarda su falan oluyor. Bunlarda fazla bir şey olmuyor. Su ya da yağ. Bazılarında gaz oluyor ama o da şey, mazot karışımı. Hem mazot hem yağ karışımı arkadaşlar. Öyle değişik bir şey. Yani etrafa fazla bakmayacağım. Gerek de yok zaten. Ee, çok iyi eşyalar da yok. Şimdilik bir yola çıkalım bakalım. Hani olmazsa hani baştan yine oyunu başlatırım. Seriyi yine devam ederiz. <laughs> Hani olursa hani bir yerde kalırsak, mazot falan biterse. Evet, buradan açılıyormuş. Şöyle açalım videoya. Nerede o? Burası, bir de burası. Bu radyatör suyu. Bu da motor e, yağı arkadaşlar. Bu suyu değil mi lan? Ha, su tamam. Şunu hemen bir saniye ben ya. Şu suyumuzu dolduralım. Kaputu kopardım arkadaşlar, attım oraya. <laughs> Çünkü rahat rahat dolduramayız onu o varken şeyi. Evet, bu da yağmış. Yağ da dolduralım ve yolumuza çıkalım abi. Hiçbir şey almayacağım ya. Gerek yok. Burada tüfek müfek bir şeyler var ama tüfeği alayım ya da ya. Baktın lazım olur. Tüfeği alayım ya, lazım olur falan. Şöyle alayım ben bunu. Pardon. Böyle bire geçirelim. Sonra bunu da alalım. Tabii ki şeyi bırakmamız, el frenini çekmemiz gerekiyor. Şöyle bunu da aşağı doğru kendimize doğru çekelim. Ayna bir yakışıklı görsün. <laughs> Ee, Ayna bir yakışıklı görsün. Şu ileride sanki bir şey var. Bir tane ev var. Hemen orada bir bakalım sağına soluna ne var ne yok evin. Bir motosiklet çıktı lan. Şöyle çekelim şunu da. Motosiklet çıktı. Şimdi biz onu ne yapacağız abi? Vallahi bilmiyorum ya. Hah lan ara- şey buldum ha. Hah nihayet ya. Şunu da kapatalım abi, tamam. O işi de hallettik. Şimdi bu motosikleti alacağım ben. Motosiklet lazım olur. Böyle arkadaki yere koyalım bunu. Çok da önemli bir şey değil. Ayna mıydı neydi o? Mhm, yağ buldum. Bu ne? Boya sanırım. Boya mı ne lan o? Bunu alayım abi önce ben. Hemen içeri girelim, diğerini de alayım. Bu ne lan? Bu da yağ sanırım. Komple bunlar yağ. Kapıya falan gerek yok abi. Onlar olmasa da olur. Şöyle bunu da alalım. Başka ne varmış? Burada bir şeyler var. Ama yok, gerek yok, tamam. Bunu da aldıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şöyle binelim abi. Bunu da biraz çekelim. Şu ne lan? Tavşan.
İnşallah şu motor düşmez ya. Çok giderken sallanıyor bayağı bir. Lan bundan bahsediyordum abi. Uçuyor adam ya. Neyse şu ilerlerde bir yerde hallederim, seni düzeltirim. Oğlum ne oluyor lan? Tamamdır, ben onları düzelttim arkadaşlar. Böyle tabi yine uçuyor da hani düz durmuyor zaten, o kadar oluyor da. Şöyle şurada demin buralarda bir şey görmüştüm ben sanki ya. Araçla gidilmiyor. Çok fazla gaz yapmayacaksınız araçla. Karanlık çökmeye başladı. Motosikleti bıraktım arkadaşlar. Hani bir sürekli bir e, düşüyor falan. Aslında ben onu mazot için almıştım ama maalesef sağlam durmuyor abi. Yapacak bir şey yok. Ee, sürekli sağa sola düşüp düşüp duruyor. İleride de bir tane ev var. Buraya da şimdi gideceğiz, bir uğrayacağız, ne var ne yok bakacağız. Araba var lan burada. Yakıt var mı acaba içinde? on altı litre var lan içinde.
Yağ mı lan bu? Oğlum bu kadar yağ suyu nereden buluyorsunuz lan siz? Motor yok ki. Burada ne varmış? Koltuk falan var buralarda. Ama motoru burada. <laughs> Ama yağ falan yok içinde tabii ki. Başka ne var ne yok buralarda? Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna gelelim. Hani seri izlenir mi izlenmez mi bilmiyorum. İzlenirse devamını çekerim. Ee, eğer izlem devam etmemi istiyorsanız like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.